Arkadaşlar, herkese selamlar. Ben Halil. Kotlin eğitim setimizin yirmi ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde sizlere tüm yazılım dillerinde ve Kotlin dilinde yazılım dillerinin en önemli konusu olan fonksiyon kavramını anlatmaya çalışacağım ve örnek bir uygulamayla bitireceğim. Fonksiyonlar yazılım dilleri için çok önemlidir. Gerek nesne tabanlı gerekse bir mobil uygulama yaparken biz hep fonksiyonlardan yararlanırız. Fonksiyon yazılım dilinin olmazsa olmazıdır. Konumuza ve örneklerimize geçmeden önce sizden tek ricam, lütfen kanalımızın büyümesi ve daha farklı ve daha en güncel içeriklerin gelmesi için lütfen kanala abone olun ve destekleyin. Ayrıca da bildirim zillerini açmayı unutmayın. Şimdi fonksiyonlar nedir diye size kısaca özetlemem gerekirse tüm yazılım dillerinin hepsinde fonksiyonların kullanım amacı belli kodlarımızı bir arada tutup onları yönetmeyi ve tekrardan kaçınmayı sağlayan kod blokları oluşturmamızı sağlayan genel bir yapıdır. Bu genellikle nesne tabanlı ve normalde bir uygulamada bir işlemi yaparken kullanılacak çok yönlü metotlardır. Kısacası fonksiyonlar. Şimdi fonksiyonları oluştururken dikkat etmeniz gereken iki tane, iki üç tane önemli kural vardır. Bunlardan biri, fonksiyonları oluştururken dönüş tipi olan ve dönüş tipi olmayan fonksiyonlar oluşturabiliriz. Dönüş tipi olan nedir? Mesela verdiğiniz bir sayıyı mesela iki ile çarpıp bana geri dönde-, döndermek istediğiniz bir fonksiyon oluşturmak isteyebilirsiniz. Dönüş tipi olmayan fonksiyonlar da ben ekranda bir butona bastığımda, e, bir yazının belirmesi ya da bir mesajın belirmesi, hiçbir dönüş tipi ve matematiksel işlem olmayan metotlara yani fonksiyonlara da ihtiyaç duyabiliriz. Ayrıca fonksiyon oluştururken parametre alan ya da parametre almayan olarak da, e, işlemler yapabiliriz. Parametre alan nedir? Örnek veriyorum, bir sayı verirsiniz. Bu sayıyı bu fonksiyon içinde iki ile çarp, beş ile çarp ya da karekökünü al der gibi. Ya da parametre olmayan sadece mesaj bırakan, e, metotlarda oluşturabilirsiniz. Şimdi isterseniz hemen pratiğe geçelim. Bir fonksiyon oluştururken ilk önce fun kelimesini kullanıyoruz. Daha sonra fonksiyonumuza isim veriyoruz. Mesela selamla diye bir isim vereyim. Süslü, e, parantezimizi açıp kapatıyoruz. Daha sonra da süslü parantezimizi açıyoruz ve içine mesajımızı yazıyoruz. Buraya selamlar.
Bu oluşturduğum fonksiyon yukarıda da anlattığım gibi dönüş tipi olmayan, dönüş tipi olmayan ve parametre almayan bir fonksiyon oluşturdum. Bu fonksiyonun amacı ekrana sadece selamlar yazmak. Bunu da hemen size göstereyim. Selamlar yazıyorum. Çalıştırıyorum. Selamlar diye fonksiyonumu çağırıyorum. Gördüğünüz gibi selamlar içindeki selamlar yazısı ekrana basıldı. Şimdi bir de bunun kısaltılmış bir yazışı var. Selamlar iki diyelim. Böyle süslü parantez açmadan ve uzun uzun yazmadan mesela böyle de selamlar iki diye oluşturabilirsiniz. Bunu da içinde print metodu olmadığı için biz dışarıdan yazıyoruz. Selamlar iki dediğimde yukarıdakiyle aynı işlemi yapacak. Gördüğünüz gibi selamlar iki. Şimdi parametre alan ve dönüş tipi olan bir fonksiyonu oluşturalım. Onu da şöyle fonks çarp diyelim. İki tane sayıyı çarpalım. A sayısı tipi integer, B sayısı da tipi integer. Daha sonra iki noktalı virgül koyuyorum ve dönüş tipini belirtiyorum. Integer ve daha sonra da süslü parantez açıyorum. Dönüş tipi olan ve içinde bir işlem yapılan fonksiyonlara mutlaka return ile geri döndürme yapmanız gerekiyor. Onun için de return A çarpı B diyorum. Yani çarp fonksiyonunun parametresi A parametresi ve B parametresini alıyorum. İçeride return ile çarpıp işlemi geri döndürüyorum. Return ile bir işlem yapıyorsanız da bunu ekrana mutlaka print'la basmanız gerekiyor. Onun için de çarp diyorum. Süslü parantez açıyorum. Mesela beş ile ikiyi çarp. Hemen bir bakalım. Gördüğünüz gibi on sayısını verdi. Bunun da kısaltılmış olarak yazılışı fun çarp iki a integer, b sayısı da bir integer olacak. Daha sonra dönüş tipi integer olacak ve eşittir a çarpı b. En kısa yoldan yazılışı böyle uzun uzun süslü parantezle yazmak istemiyorsanız aynısını yapabilirsiniz. Mesela bunu da çarp iki diyelim. Ne diyelim? iki ile altıyı çarp. Hemen bunu da çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi on, on iki. Yani şu çarp fonksiyonu on sayısını döndürdü. Çarp iki fonksiyonu da on iki sayısını döndürdü. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Şöyle dönüş tipi belirtmediğiniz metotlarda bazen sistemsel hatalar alabilirsiniz. Mesela selamla üç diyeyim. Bunu da çözmemiz için init derseniz, bu da ya unit derseniz, pardon özür dilerim. Unit derseniz bu unit'te bunun void olduğunu Void olduğunu söylüyor. Bazen sistemsel olarak hata verebiliyor böyle dönüş parametresi ya da e, bu fonksiyonun hangi tipte bir metot olduğunu e, söylemeniz gerekiyor. Bazı sistemlerde çünkü gördüm. Bunu da dikkate almanızı öneririm. Şimdi isterseniz bir plaka tanımlama uygulaması yapalım. Hem de fonksiyonların içinde e, when nasıl kullanılır onu size göstereyim. Şimdi fun diyorum. Yani bir fonksiyon oluşturuyorum. Plaka tahmin et diye bir isim veriyorum. Daha sonra bir a değişkeni oluşturuyorum ve tipini integer diyorum. Bunun dönüş tipi any olacak. Any ne demek? Bu plaka tahmin et fonksiyonu integer'da döndürebilir, string de döndürebilir, boolean da döndürebilir. Herhangi bir şey döndürebilir diyorum. Daha sonra buna when diyorum. Şuraya when'in içine sayıyı atıyorum. Ve eğer plaka kodu bir ise Adana, plaka kodu otuz dört ise İstanbul, şöyle yazalım. İstanbul ve en sonunda da else ise e, hiçbiri, hiçbiri, hiçbiri. Pardon, buraya sayı demişiz. A diyeceğiz. Tamam. Burayı yanlış yaptım. Şimdi burada yaptığım arkadaşlar plaka tahmin et diye bir fonksiyon oluşturdum. İçine A tipinde bir parametre alıyor ve A tipi parametrenin tipi de integer. Daha sonra bu any, bu plaka tahmin et her türlü sonucu döndürebilir diyorum ve bunu when'le bir döngü halinde hangi sayı gelirse onu içeride kontrol edip onu yapıyorum. Şimdi print ln ile basalım ve plaka tahmin et tahmin ete bir parametresini girelim. Bakalım sonuç ne olacak? Gördüğünüz gibi Adana'yı verdi. otuz dört yapsam İstanbul diyecek. Basit bir fonksiyon uygulaması yaptık. When'le plaka tahmin uygulaması da yaptık. Şimdi kısaca özetlemem gerekirse fonksiyonlar fun kelimesiyle tanımlanır. Dönüş tipi olan ve dönüş tipi olmayan olarak ikiye ayrılır. Ayrıca içine parametre alan ve parametre almayan diye de fonksiyonlar ayrılır. Parametre alan fonksiyonlar return ile mutlaka dışarıya bir sayı döndürülür. Return ile dışarıya döndürülen sayı da print ln ile o an bastırılması gerekiyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala destek olmak için ve yeni ve en güncel içeriklerin gelmesi için abone olun ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.